Sabah kahvenizi yudumlarken bir an durup düşünün. Orta Çağ'da yaşayan bir şövalye ya da bir köylü güne nasıl başlıyordu acaba? Bugün aslında sandığımızdan çok daha karmaşık bir sorunun peşine düşüyoruz. Orta Çağ insanı gerçekten kahvaltı yapar mıydı?
Çünkü şöyle bir durum var. Bugün bizim için vazgeçilmez olan bu öğün bir zamanlar lükse kaçmak gibi, hatta kilise tarafından bildiğiniz oburluk günahının bir türü olarak görülüyordu. Evet, yanlış duymadınız. Kahvaltı yapmak bir günahtı.
Tamam, hadi o zaman bu inanılmaz ilginç konuya bir dalalım. Nasıl olur da kahvaltıya karşı böyle ahlaki ve dini bir tepki oluşabilir? Her şey aslında tek bir Latince kelimeyle başlıyor.
Ünlü ilahiyatçı Thomas Aquinas'a göre prae propere, yani çok erken yemek yemek bir tür oburluktu. Sabah erkenden mideye bir şeyleri indirmek, bedensel zevklere teslim olmak demekti, manevi disiplinden uzaklaşmak anlamına geliyordu. Bu yüzden de saygın insanlar için gün asla böyle başlayamazdı.
Aslına bakarsanız, Orta Çağ'daki tipik bir beslenme düzeni sabah öğününü tamamen es geçiyordu. Günün en büyük öğünü öğle saatlerinde yenen prandium'du ve akşamları da daha hafif bir öğün olan cena yeniyordu. Hatta bakın ilginç bir detay, bugün İtalyanca'da ve İspanyolca'da akşam yemeği için hala cena kelimesinin kullanılması, işte tam da o dönemin bir mirası.
Peki kahvaltı kelimesi hiç mi yoktu? Elbette vardı. Eski İngilizce'de morning mete yani sabah eti gibi kelimeler ya da Latince'de jantaculum mevcuttu. Ama bir kelimenin varlığı herkesin o öğünü yediği anlamına gelmiyordu, değil mi? Bu kuraldan çok bir istisnaydı.
Ve işte şimdi en büyük istisna karşımızda. Sabah yemek yemenin günah sayıldığı bir dünyada kahvaltı yapmak zorunda olan devasa bir kitle vardı. İşçiler. Onlar için bu bir zevk değil, tamamen bir hayatta kalma mücadelesiydi.
Bir düşünün, o dönemde nüfusun neredeyse %80'i tarlalarda, madenlerde veya inşaatlarda, yani çok ağır işlerde çalışıyordu. Ve bu insanlar için kahvaltı günün zorluklarına dayanmak için gereken yakıttan başka bir şey değildi. Yani aslında kahvaltı sandığımızdan çok daha yaygındı ama sadece bu sınıf için.
Peki bir işçinin sabahı nasıl geçiyordu? Mesela 1474'te Kuzey Fransa'dan bir kayda bakalım. Duvarcılar güne sabahın köründe 5.30'da başlıyor ve saat 8'de bir mola veriyorlardı. İşte bu onların kahvaltısıydı. Menü ise son derece basitti. Ekmek, peynir ve işverenin sağladığı bira. Lüks değil, sadece saf enerji.
Bu öğünün gündelik hayatın ne kadar içinde olduğunu gösteren trajik bir anı da var maalesef. William Bishop adında bir işçi tam da kahvaltısını yapmak için oturduğu bir anda çalıştığı çukurun çökmesiyle hayatını kaybetmişti. İşte bu, o insanların hayat mücadelesinin ne kadar gerçek olduğunun acı bir kaydı. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. İşçinin zorunluluğu olan kahvaltı, aristokratlar için bambaşka bir anlam taşıyordu. Bir ayrıcalık ve bir güç gösterisi.
Bir soylunun kahvaltısı nasıldı diye merak ediyorsanız, inanılmaz bir zenginlikteydi. Örneğin 15. yüzyılda York Düşesi'nin sofrasına bir bakalım. Kaliteli beyaz ekmekler, bira, şarap ve hatta haşlanmış koyun ya da sığır eti. Duvarcının ekmek peynirinin yanında bu adeta bir ziyafetti. Sınıf farkı daha günün ilk öğününde kendini net bir şekilde belli ediyordu. Ancak soylular için bile kahvaltı her zaman dini görevlerden sonra geliyordu. Ünlü hikaye, Sir Gawain ve Yeşil Şövalye'de bile Lord'un sabah ayininden sonra aceleyle bir şeyler atıştırdığı anlatılır. Bu da bize dini kurallara en tepedekilerin bile saygı gösterdiğini ortaya koyuyor. Peki bu lordun yediği sop neydi? Genellikle şaraba veya biraya batırılmış, kızarmış bir ekmek parçasıydı. İşte burada gerçekten çok ilginç bir detay var. Modern İngilizce'deki soup, yani çorba kelimesi kökenini tam da bu soptan alıyor. Zamanla ekmek ortadan kalkıp sıvı daha baskın hale gelince sop, soup'a dönüşmüş. Harika değil mi? İşçiler ve soylular dışında kahvaltı yasağının delindiği başka durumlarda vardı elbette. Toplum bazı gruplara karşı daha merhametliydi. Bu üç grup kahvaltı yapmasına izin verilen istisnalardı. Çocuklar, yaşlılar ve hastalar. Büyümekte olan, gücü tükenmiş veya iyileşmekte olan bedenlerin ek besine ihtiyacı olduğu kabul ediliyordu. Çok mantıklı.
Bu konuda 15. yüzyıldan kalma o kadar dokunaklı bir öğrenci notu var ki artık bir yetişkin olduğu için kendisine izin verilmeyen çocukluk kahvaltılarını özlemle anıyor ve şöyle yazıyor. Emrimle getirilen kahvaltılar ülkeden sürüldü ve asla geri gelmeyecek. O masum günlerin bittiğini bilmenin hüznü bu sözlerde saklı sanki.
Peki ya manastırlarda durum nasıldı? Keşişler için kahvaltı, yani kendi deyimleriyle mixtum, oldukça karmaşık bir konuydu. Hasta veya zayıf düşen bir keşiş bu öğünü yiyebilirdi ama bunun ağır bir bedeli vardı. Bu ritüel, kahvaltının ne kadar ciddi bir mesele olarak görüldüğünü gözler önüne seriyor. Keşiş, utancını gizlemek için kukuletasını çeker, herkesin önünde yere kapanır ve baş rahipten günahı için af dilerdi. Düşünebiliyor musunuz? Sadece bir parça ekmek için bütün bunlar.
Ancak zamanla rüzgar tersine dönmeye başladı. Orta Çağ'ın sonlarına doğru kahvaltıya olan bu katı bakış açısı yavaş yavaş değişti ve modern öğünün temelleri atıldı.
16. yüzyıla gelindiğinde özellikle aristokrasi arasında kahvaltı artık bir günah değil, tam tersine bir statü sembolü haline gelmişti. Zengin sofralarda balık, tereyağı, yumurta gibi çeşitli yiyecekler servis ediliyordu. Kahvaltı, zenginliği sergilemenin yeni bir yoluydu artık.
Kısacası kahvaltının yolculuğu inanılmaz bir dönüşüm hikayesi. Bir günah olarak başlayıp bir zorunluluğa, ardından bir ayrıcalığa ve nihayetinde bir statü sembolüne evrildi. Ne yolculuk ama!
İşte bu yüzden bir dahaki sefere güne başlarken tabağınızdaki yemeğe baktığınızda bir an durup düşünün. Bu basit eylem bile yüzyıllar süren sosyal, dini ve ekonomik değişimlerin bir mirası.
Peki sormak lazım. Hayatımızda sıradan gördüğümüz daha başka hangi alışkanlıklar aslında tarihin derinliklerinden gelen bu tür yankılardan ibaret?